Selam dostlar, ben Mustafa Kaya. Motosiklet ve kurye camiasının bir arada olduğu kanaldan selamlar, sevgiler, bol kazançlar. Yaklaşık 2-3 haftadır karşınıza çıkamıyorum sevgili arkadaşlar. Bir hastane olaylarım oldu. Üşüttük, zatürre olduk, antibiyotik tedavisi uygulandı. İyileştik çok şükür, tam iyileşmesek de yarım yamalak iyileştik. Yine sizlerin karşısına çıktık. Yemeksepeti Express bugünkü konumuz. Yemeksepeti Express'te faaliyet gösteren birçok arkadaşımız Instagram sayfamdan bana Yemeksepeti Express'te kazançlarının karşılığını alamadıklarını, haftalıklarını alamadıklarını, paralarını alamadıklarıyla ilgili mesajlar atmışlar. Ben de bu konuyla ilgili güzel bir detaylı video, güzel bir detaylı açıklama yapacağım sizlere. Videomuzun devamına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone ol tuşuna basarak ücretsiz bir şekilde abone olmayı, şu anda izlediğiniz videoya like atmayı, like'lar bizim için çok önemli sevgili dostlar. Şu anda videomuzu izlerken izlediğiniz videoya aşağıdan bir de like atarak destek olursanız daha çok kitleye ulaşmamıza destek olursunuz. Dilerseniz videomuzun devamına geçelim. Videomuzun devamında Yemeksepeti Express'te faaliyet gösteren arkadaşlarımız ödemelerini niçin alamıyor? Bunlara dilimizin döndüğü kadar cevap vermeye çalışalım. Yemeksepeti Express'te bazı şeyler tam düzeldi, düzelmeye gidiyor derken biliyorsunuz Instagram sayfamda paylaşımlar yapıyorum. Sizin şikayetlerinizi paylaşıyorum. Herhalde yöneticiler de takip ediyor olacaklar ki bahsettiğimiz olayları düzeltmeye çalışıyorlar. Bakın düzelttiler demiyorum, düzeltmeye çalışıyorlar. Tam düzeldi bazı şeyler derken yine Yemeksepeti bünyesinde faaliyet gösteren kurye arkadaşlarımız demeyeceğim arkadaşlar. Taşeron firma vasıtasıyla Yemeksepeti bünyesinde faaliyet gösteren arkadaşlarımızdan şikayetler gelmeye başladı. Ödemelerini alamadıklarını, hatta 1-2 aydır ödeme alamadıklarını dile getiren arkadaşlarımız da olmaya başladı. Hadi 1, 2, 3, 5 desen hani o arkadaşlarımızda problem var diyeceğiz de ama bu arkadaşlarımızın sayısı arkadaşlar yüzlere ulaştı. Hepsini de paylaşmıyorum. Yüzlerce arkadaşımız Yemeksepeti bünyesinde maaşlarını alamadıklarını dile getiriyorlar. Sevgili arkadaşlar ve o arkadaşlarımız, ödeme alamayan arkadaşlarımız, atladığınız şöyle bir konu var. Bunu daha önceki videolarımızda da dile getirmiştik. Yemeksepeti kendi bünyesinde adam alıyordu biliyorsunuz. Taşeron firmalarla çalışmıyorlardı. Kendi bünyesinde adam almaya başlamışlardı. Gayet de güzel gidiyordu. Ama burada da şöyle bir hata yapmışlardı. Başvuru aşamasında şirketinizin olması gerekiyordu. Yani vergi levhanızı sisteme yüklemeniz gerekiyordu. Burada da şöyle bir problem oldu. Arkadaşlarımız vergi levhalarını açıyorlardı, şirketlerini açıyorlardı, sisteme yüklüyorlardı ama işe girmekte sıkıntı yaşıyorlardı. Bölgede alım yoksa o arkadaşlarımız işe almıyorlardı. Arkadaşlarımız da şirketlerini açtıkları için mağdur durumda kalıyorlardı. Yemeksepeti de bu işlerle uğraşmamak adına bana göre başından saldı bu olayı, tekrar taşeron firmalarla faaliyet göstermeye başladı. Taşeron firmalarla zaten faaliyet göstermesinde herhangi bir sıkıntı yok. Sıkıntı şurada.
Yemeksepeti bünyesinde faaliyet gösteren arkadaşlarımız taşeron firmalar vasıtasıyla işe giriyorlar ya. Yani Yemek Sepeti'nin kendi bünyesinde olan arkadaşlarımızla ilgili ödemelerde herhangi bir problem yok. Yemeksepeti ödemelerini yapıyor arkadaşlarımızın. Hatta uzun yıllardır Yemek Sepeti'ne faaliyet gösteren arkadaşlarımıza da sorduk. Bizim ödemelerle ilgili herhangi bir problemimiz yok. Ama o ödeme alamayan arkadaşlarımız taşeron firmalarda çalışıyordur diye de arkadaşlarımız yazmışlar. Zaten en büyük problem bu. Yemek Sepeti'ne adam bulan farklı farklı taşeron firmalar var. Bunların içinde yine ödemelerini doğru düzgün yapan firmalar da var. Ama bazı firmalarda kuryelerin ödemelerini yapmıyor. Bir bahane buluyor, bir sorun buluyor. O arkadaşlarımızın ödemelerini yapmıyor. Faaliyet gösteren de çıkan arkadaşlarımız da ödemelerle ilgili büyük bir problem yaşıyor. Buradan Yemeksepeti yetkililerine şunu söylemek istiyorum. Bakın burada yine sorumluluk size ait sevgili yöneticiler. Marka ile ilgili herhangi bir problemimiz yok. Yetkililer, burada yine sorumluluk size ait. Neden sorumluluk size ait? Çünkü bu arkadaşlarımız Yemeksepeti çantasını taşıyorlar. Yemeksepeti yeleğini giyiyorlar. Siz şunu diyemezsiniz. Taşeron firma bunun parasını ödemiyorsa beni ilgilendirmez. Ben taşeron firmaya parayı ödüyorum diyemezsiniz. Ekibiniz var, büyük bir ekip var. İncelesinler sevgili arkadaşlar, sevgili yöneticiler. İncelesinler, hangi firma ödeme yapmıyorsa o firmayı o firmadan çalışmasınlar, o firmadan ayrılsınlar. Çünkü burada sizin adınızı kirletiyorlar gibi geliyor bana. Yani taşeron firmada faaliyet gösteriyorlar, beni ilgilendirmez diye bir olay yok. Yemek Sepeti'ne faaliyet göstermek isteyen arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. Yemek Sepeti'nin kendi internet sitesinden başvuru yapabiliyorsanız yapın. Burada ödemelerle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama taşeron firmalarla ilgili başvuru yapacaksanız bence 10 kere düşünün. Yemeksepeti Express'te faaliyet gösteren arkadaşlarımızı yollarda durdurun. O arkadaşlarımıza sorular sorun. Hangi firmada faaliyet gösteriyorlarmış? Hangi taşeron firma vasıtasıyla girmişler? O firmadan ödeme alıyorlar mı, alamıyorlar mı? Bunların bilgilerini edinin sevgili arkadaş. Öyle havadan uçar gibi hemen gelip de işte şu firmadan başvurunuzu yapın, yapmayın arkadaşlar. Araştırmasını yapın. Başvuru yapmadan önce o firmayı, hani başvuru yapacağınız taşeron firmayı sahada faaliyet gösteren kuryelere sorun. Onlar çok iyi sizi bilgilendireceklerdir. Çünkü onlar zaten sistemin içinde size söyleyeceklerdir. Şu firmadan yapma, bu firmadan yap. Yani şu Ramazan gününde kuryeleri bu şekilde mağdur etmeleri hiç hoş değil taşeron firmalarının. Bahaneleri ne olursa olsun. Bir de şu anda arkadaşlar bir iki firma çok güzel kıyım yapmaya başladı. Bununla da ilgili detaylı bir video gelecek. Çok güzel kıyım yapıyor. Yani A desen işten çıkartılıyorsun. B desen işten çıkartılıyorsun. Bir arkadaş grubu böyle kendi aralarına WhatsApp grubu kurmuşlar. Oradan kendilerine yazışmalar yapmışlar. Oranın ekran görüntüsünü alıp yetkilileri iletmişler. O WhatsApp grubundaki arkadaşlarımızı işten çıkartmışlar. Ya böyle bir şey olmaz ya.
Yani adamlar yani kendilerini savunamayacaklar mı? Zaten sistem doğru düzgün gitse problem olmayacak. Burada en büyük sorun arkadaşlarımızın ödeme alamaması. Arkadaşlar, kurye arkadaşlarımızın cebine para girmediği zaman bu en büyük sıkıntı. Çünkü aldıkları haftalıklarla geçimlerini sağlıyorlar. Ailelerinin geçimlerini aldıkları haftalıklarla sağlıyorlar ve örnek diyorum birilerinden borç para aldılarsa, ödemeleri varsa o gün o parayı alacaklarını bildikleri için söz veriyorlar. Paralarını alamadıkları için büyük sıkıntılar oluyor. Arkadaşlarımız mutlu mesut çalışamıyor. Tabii ki öyle bir dönemdeyiz ki ne kış geldi ne yaz geldi, havalar gayet güzel. Sahada birçok kurye arkadaşımız var. Bazı firmalardaki arkadaşlarımız da yöneticilerimiz de çalışmıyorlarsa gitsinler, zaten kurye fazlalığı vardır diye bakıyorlar. Bu tarzda bakış açısı da bana göre yanlış. Burada lütfen ak koyun kara koyun ortaya çıksın. Ha şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Ödeme, yani taşeron firma vasıtasıyla giren arkadaşlarımıza o firmanın yeleklerini giydirsinler. Tamam, yemeksepeti çantası dursun ama ak koyun kara koyun da çıksın ortaya. Burada lütfen bu ödeme yapmayan, kuryelere ödeme yapmayan firmaları ayıklayın sevgili Yemeksepeti yetkilileri. Çünkü burada isim sizin isminiz. Yani sizin isminiz kötüye çıkıyor. Yemeksepeti bana ödeme yapmadı. Yeni giren arkadaşlar, birçok adam alıyorsunuz. Bu adamların hepsi bilmiyor ki. Hani Yemek Sepeti'den ayrı firma bizim paramızı Yemeksepeti ödemiyor, bu firma ödüyor diye bilgileri de yok. Yani iletişim yeri de yok, iletişim ofisi de yok. Hani anlatsınlar arkadaşlarımız, öyle bir olay da yok. O yüzden Facebook gruplarında, sağdaki soldaki gruplarda başvuru linklerini görüyor arkadaşlarımız, başvuru yapıyor. Başvuru yapacaksanız Yemek Sepeti'nin kendi internet sitesinden başvurunuzu yapın. Kafanız ağrımasın. Ödemelerinizi rahat bir şekilde alırsınız. Çünkü Yemeksepeti büyük bir firma arkadaşlar. Öyle kuryenin parasını vermeyelim, kuryeye ödeme yapmayalım gibi bir olay yok. Yemeksepeti bünyesinde faaliyet gösteren arkadaşlarımız ödemelerini çatır çatır alıyor. Ama farklı farklı taşeron firmalarda faaliyet gösteren arkadaşlarımız da ödemelerini alamıyor. Kulağınıza küpe olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol kazançlarınız olsun. Lütfen ekipman kullanımına özen gösterin. Kaskınızı takın. Altındaki emniyet klipsini bağlamayı lütfen unutmayın. Kazasız belasız kazançlarınız olsun. Hoşça kalın sevgili dostlar.